Evet arkadaşlar, Barış Özgüven kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir site tanıtacağım. Paytmark. E, yatırım yaparak, görev yaparak para kazanma, para kazanıyoruz. Buradan direkt üye olabilirsiniz. Aşağıda linki var. E-posta ve şifrenizi girerek direkt üye, üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Ben de hemen giriş yapayım bu arada. Benim hesabım önceden vardı, ben açmıştım. Evet arkadaşlar, işte, e, sitenin V I P biri var diyelim. on dolar yatırdığımız zaman günlük iki dolar veriyor. Bizi sitenin yani diğer güvenme sebebim de yani sekiz gün geçer. Yani on dolara siz zaten sekiz gün içinde on altı dolar alacaksınız. Böyle bir küçük ödeme verdiği için site kendine güven verir. Ayrıca yani yatırıp yatırmaması size kalmış. Böyle sitelerde tam güven olmaz. Ben müşteri hizmetleriyle konuştuğum zaman bana güven sağladılar. V I P iki ise elli dolar yatırdığımız zaman yedi dolar kazandırıyor. V I P üç yüz elli dolar yatırdığımız zaman yirmi bir dolar kazanıyor. V I P dört, V I P beş, e, V I P ona kadar böyle gidiyor arkadaşlar. Buradan çıkıyorum, ben on dolar yatırmıştım önceden. Buradan, e, yeniden şarj ettiğim zaman açılıyor. Buradan kopyalayıp Paribu hesabından, Binance hesabından gönderebilirsiniz. Herhangi birinden fark etmez. Bundan yüklemiştim zaten. Artı bir de size yani güvenilir olduğunu da göstereyim. Para da çektim ben. Burada geri çekilmek dediğin zaman buradan işte görevleri buradan tamamlıyorsunuz her gün arkadaşlar. Burada görevler var. Ee, yukarıdaki süre dolduğu zaman burada görev geliyor. Görevi tamamlıyorsunuz. Tamamlanmış görevlere geldiğinde iki dolar. Örneğin ben şimdiye kadar iki, dört, altı dolarlık görev yaptım. Burada görevi tamamlandığında hesabınıza iki dolar geliyor. Direkt burada geri çekilmeye başladığın zaman, e, işte iki dolar yazıyorsunuz. U S D T R C yirmi adresinde yapacağım ve şifrenizi, giriş şifrenizi yazdıktan sonra çektiğinizde zaten anında direkt para hesabınıza geliyor. E, buradan yeniden şarj et dediğimizde işte burayı da söylemiştim. Evet arkadaşlar, bir de burada temel hesap diye bir şey var. Yani on dolar yatırdığın zaman zaten on on doları çekemiyorsun. sekiz gün içinde zaten oranın içinde. Yani sekiz günden sonra on dolar tekrardan başka bir şey yatırım yapabilirsin. On yönden de çok karlı bir şey. Bir de her gün iki dolar verdiği için o yönden de iyi. Bir de burada dediğim gibi V I P bir, V I P iki, V I P ona kadar gidiyordu bence. Aynen. Onları da alabilirsiniz. Burada size yatırdığıma dair bir şey de göstereyim. Yeniden şarj on dolar yatırdım.
Ama yine de yatırım yatırmamız size kalmış arkadaşlar. Böyle sitelere çok güven olmaz. İyi günler. Teşekkür ederim. YouTube videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.